Bekle şimdi, seni buradan güvenli bir şekilde çıkaracağız. Sakın korkma. Lanet olası aynasızlar ileride. Geliyorlar lanet olası aynasızlar. Geliyorlar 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 geliyorlar.
Adamım aynasızlar geliyor ha.
Geliyorlar ha geliyorlar ha.
Geliyor geliyor. Aynasızlar geliyor.
Ey lanet olası memur. Olduğun yerde kal yoksa kadın ölür. Olduğun yerde kal yoksa kadın ölür. Duydun mu beni?
Tamam adamım, tamam, ellerim havada.
Duydun mu? Şimdi buradan bize kırk beş saniye çıkış izni vereceksiniz.
Tamam adamım.
kırk beş saniye sonra ne yapıyorsanız yapın, tamam mı? Ben arabaya bineceğim.
Tamam ama kızı bırakacaksınız olur mu?
kırk beş saniye başlayacak. Kız bizimle gelecek. Duydun mu beni?
Kızı bırakacaksınız olur mu?
Kızı bırakmayacağız. Kız bizimle gelecek. Duydun mu beni?
Neden?
Öyle, ben öyle istiyorum yoksa kız ölecek. Tamam mı? Kızı buradan güvenli bir şekilde çıkarmamıza izin vereceksiniz.
Tamam adamım.
kırk beş saniye iznimiz var. Tamam mı? Bindiğim anda başlar.
Tamam adamım.
kırk beş saniye izniniz var ona göre.
E, lanet olası karı. Bin o bu arabaya çabuk. Çabuk bu arabaya bin.
Karı bin yoksa kafana sıkarım senin.
Hayır dayı.
İşaretlediğim yere bas adamım ha.
Anladım adamım. Adamım ne yapacağız bu karıyla? Peşimizi bırakmayacaklar.
Bir düzen kuracağız. İzimizi kaybetmelerini sağla.
Kimsin ha?
Ey dostum, az önce sizden kaçtık. Peşimizi şu anda bırak. beş dakika sonra atacağım konuma gel, tamam mı? Duydun mu beni ha?
Tamam adamım.
Tamam mı?
Aa, bir saniye, ne dedin?
Atacağım konumda olun, yoksa yoksa kız ölür. E, tamam mı dostum?
Efendim?
Atacağım konuma gel yoksa kız ölür. Duydun mu beni ha?
Tamam adamım, takibi bırakıyorum.
Tamam dostum.
Ya adamım hangi boku yemek istiyorsun bu kızla? Ne yapacağız? Neden aldın bu kızı?
Kız sayesinde polislerden rüşvet alacağız adamıma. Biraz birkaç papel dolar anlarsın ya.
Anladım Omi. Anladım Omi, anladım.
Arkadaki kapıyı işaretlediğim yere geri zekalı şişko.
Tamamdır adamım. Bana şişko deme adamım ha.
Sok buraya arabayı. Tamam. Tamam, in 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 in.
İn lan aşağı.
Lanet olası. İn aşağı.
Sakin ol.
İn aşağı.
Sus.
E, lanet olası. Şimdi P D'lere konumu atıyorum.
Hey dostum, emanetin var mı?
İyi, bekle dostum. Konumu gönderdim. E, lanet olası karı.
Sus dedim sana!
Burada, burada <laughs> sakin ol adamım ha.
Konuşma.
Buradan girmek zorunda kalacaklar.
İyi vurdun. İyi vurdun, iyi vurdun.
Sizde cam kırığınız var mı dostum? Cam kırıklarınız var mı?
Var var, var var.
E, girişte onları etkisiz hale getirmeniz lazım, tamam mı? Şu kapının oraya
Senin var mı senin?
Ama
kurulun ve onları bekleyin. Ey lanet olası fahişe.
bu adama ver. Bu adama ver dostum. Dostum.
Beni takip et ha.
Al.
Sakın yanlış bir hareket yapma yoksa ölürsün.
Dostum bu
Takip et beni. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Tamam adamım, aldım.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Geç buraya. Buraya çök ve kapan ha. Ellerini başının üstüne koy ve otur. Çök ve otur burada. Sakın hareket edeyim deme.
Ey dostum. Birazdan burada olur memurlar.
Efendim adamım. Adamım karının peşin başında kal bence, kaçmasın. Saklanır belki ha.
Kaçacağını sanmıyorum. Ey lanet olası aynasız. Sakın ateş edeyim deme ha. Yoksa kadın ölür. Yoksa kadın ölür. Duydun mu beni ha? E sanırım bunların niyetleri iyi değil adamım. Bunların kardeşlerimize neler yaptığını biliyorsun değil mi?
Biliyorum adamım.
Ha? Haberin var değil mi? O yüzden bunlara şimdi derslerini verelim. Markle'ın ve Max'in intikamını alacağız dostum.
Yemin ettim geriye çekil, ölme.
E lanet olsun, geldiler geldiler adamım.
Adamım gel.
Adamım saldırın saldırın adamım ha. Cam kırıklarıyla elinizden geleni yapın. Saldırın adamım. O o o o o o o o.
Geri kaç.
Sanırım ölüyorum, sanırım ölüyorum.
Hey adamım, sakin ol adamım.
E onları buraya sokmamamız lazım adamım. Max'in ve Markle'ın intikamını almamız gerekiyor dostum. Onların neler yaptığını biliyorsun.
Adamım içerideki karıyı bir kez becerip mi yapsaydık?
Biri geliyor. Ah güzel. Hayır dostum. Benim sevgilim var.
Adamım biliyorsun on dokuz yıldır kadın görmedim.
Benim sevgilim var dostum.
Benim yok.
Benim için ters bunlar. Saldır saldır adamım saldır.
Başkan götümüzü sikecekler götümüzü.
Koru beni, koru beni. Koru beni, koru beni, çıkma.
Aa canım.
Oh wow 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 geldiler adamım geldiler.
Çıkmayın.
Çek çek kafasına kafasına vuracağım.
Ateş etme, ateş etme, dur. Ateş kes.
Ateş kesme. Duyuyor musun beni adamım?
Ey ey ey, duyuyorum.
E, bizden ne istiyorsunuz ha?
Kadın nerede?
Kadın içeride ama size vermeyi düşünmüyoruz.
Cehennemde lanet olsun polis seni.
Tamam, bize verirseniz cezanızdan azaltılacak yüzde otuz civarında.
Çok doğru söyledi.
Ey senden bunu karşılıksız olarak neden yapalım ha?
Askay, askay, askay.
Efendim?
Karşılıksız olarak bunu size neden yapalım dostum?
Ya dostum, cezandan yüzde otuz azaltılacak.
En son kardeşlerimize de böyle şeyler söylüyordunuz. Hatırlıyorsun değil mi? O yüzden canınız cehenneme, pis aynasızlar size.
Siz lanet orasılar. Crossfire, crossfire.
E bak, düştü düştü.
Aa vurdu vurdu birini vurdu.
Wow wow, sanırım pompalısı var adamım ha. Dikkatli olun.
Sakin ol.
Ey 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 ey. Dalton Dalton önden git. Önden git Dalton. Saldır. Saldır göreyim seni. Önden git, seni koruyorum adamım ha. Önden git, seni koruyorum. Saldır. Saldır saldır saldır.
Pompalı var. Pompalı var. Pompalı var. David pompalı var dostum.
E onlara bu karıyı vermeyeceğiz adamım.
Lanet olası ya. Çıkın oradan çabuk.
Bakın, bakın silahları, silahları, silahları indirin.
Wow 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 kardeşim. Kardeşim yerde.
Ya silahları indirirsiniz ya da karı.
Wow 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 içeri geliyorlar adamım. Geri çekilin. Geri çekilin adamım.
Hey sürtük karı. Senin için bak burada nereye giriyoruz. Vurayım mı lan şimdi seni?
Yapma. E geri çekilin adamım, geri çekilin.
Karı gel lan.
Ey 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 yardım edin adamım bana, yardım edin, yardım edin, yardıma ihtiyacım var. Ey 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 ileri git dostum, ileri git, ileri git.
Gidiyor.
Lanet olası karı, ileri git. Saklanın, saklanın adamım. Kendinizi saklayacak, lanet bedeninizi saklayacak bir kutu bulun, bir şey bulun, saklanın arkasına adamım.
L S P diye o karıyı vermeyeceğiz dostum.
Lanet aynasızları birazdan yere sereceğiz adamım ha.
Hey dostum, hey dostum dikkatli olun.
Geldiler, geldiler. Dikkat edin. Dikkat edin adamım. Dikkatli olun ha. Sanırım yolun sonuna geldik ha adamım.
Ne yapalım?
Ben de
Duralım.
E beyaz atletli senin adın ne ha? Sanırım bizim Şişko'nun kardeşisin.
aynen.
Adın ne?
Void. Void.
Void. Sanırım yolun sonuna geldik.
Çıkışımız var. Çıkışımız var adamım, kaçabiliriz.
Ne ya bu?
Kaçmayalım dostum. Bu L S P'lilere geri adım atmayacağız.
Hey dostum.
Karı yat aşağı.
Sürtük karıyı öldürelim mi?
Hayır, öldürmeyeceğiz adamım, o bize lazım.
Ben P D.
Babası gerçekten çok zengin. Babasının fabrikalarından hisse alacağız.
Babası gelsin kahpenin.
E lanet olası karı. Saklansana ha. Canına mı susadın yoksa? Wow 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 wow. E wow wow wow. Biri düştü adamım ha. Bir aynasız yerde yatıyor. Oh wow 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 wow. Bizim şişkonun kardeşi düştü adamım ha. Senin kanını yerde bırakmayacağım. Bana güven.
Hey dostum.
Dikkatli olun. Dikkatli olun. Birinizi daha kaybedemem.
Hey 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 hey.
Yardım et. Dalton saldırman lazım şu an. Tam şu an saldırman lazım.
Sakin, sakin ol, sakin ol.
Saldır lütfen, saldır şu anda. Dikkatini dağıtmamız lazım ha.
Dostum.
Saldır.
Kendinize cici bakın.
Oh Dalton dostum. Gitgide azalıyoruz.
Lanet olsun. Çıkın oradan çabuk.
Galiba yolun sonuna geldik adamım. E, lanet karı. Her şey senin yüzünden.
Gerçekten kanım dondu. Sanırım ölecek. E lanet olası karı, nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyor? Bu pis memurlara gideceğini mi zannettin ha? Bu pis memurların eline gideceğini mi zannettin?
Yapma.
Ha? Senin daha babanın, babanın, babanın mirası bize kalacak, sana değil.
Yapma.
Lanet olası fahişe. Şimdi arkadaşlarımı kurtarmam lazım. İlk kardeşlerim. Hepinizi kurtaracağım. E o karı nerede ha? Buraya gel. Buraya gel, seni arabaya bindireceğim.
Buradayım.
Buraya gel. Çabuk oradan bizden bir yaralı topla ve arabaya bindir.